altı Şubat'ta yaşanan depremlerin ardından yaşanan can kaybı ve çok sayıda yıkımın yanı sıra yerel televizyonlar da olumsuz etkilendi. Bazı yerel televizyonların bulunduğu binalarda yıkılırken bazı televizyonların araç ve gereçleri zarar gördü. Yaşanan depremin ardından zor şartlarda yayın yapmaya devam eden televizyonlarsa deprem bölgesi olması nedeniyle reklam gelirleri de düşünce ekonomik sıkıntılar daha da kötüleşti. Yerel medyanın reklam gelirlerinin ulusal medyayla aynı oranda olmadığını her fırsatta dile getiren Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan özellikle deprem bölgesinde yer alan yerel kanallardan uydu ücretlerinin alınmaması için üç ay daha ek süre istedi. Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından gerçekleşen Anadolu Soruyor programının konuğu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu oldu. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan, Bakan Karaismailoğlu'na yerel medyanın ekonomik anlamda sıkıntıda olduğunu anlatarak, depremin ardından üç ay uydu ücreti almadınız, bir üç ay daha uydu ücreti alınmamasını talep ediyoruz, dedi.